Evet, doktorx.com ailesi, herkese merhaba. Ben Doktor Kemal Aslan. Doktorx.com'un sağlık videolarıyla yine sizlerle birlikteyiz. Kanalda abone sayısı bakıyorum hızla artıyor. 3050 abone olmuşuz. Kanalda videoları takip edin. O konularla ilgili sorunuz varsa yine orada sormaya devam edin. Elimizden geldiğince onları cevaplıyoruz. Şimdi bugün bir sağlık videosuyla daha birlikteyiz. Bugün ne işleyeceğiz? E. coli üredi ne demek? Evet. Biraz kan tahlilinin dışına çıkalım. Sürekli kan tahlillerini işliyoruz. Bu sefer idrar tahliliyle ilgili bir konu E. coli. Şimdi kendiniz ya da işte çocuğunuzu bir dahiliye ya da üroloji doktoruna götürdünüz. İdrar yolu şikayetiyle genelde işte idrarda yanma ya da işte idrar yaparken sızlama veya işte çocuklarda ateş gibi şikayetlerle doktora götürdünüz. Doktor, hekim idrar yolu enfeksiyonundan şüphelendi. Bu durumda idrar kültürü ister genelde. İdrar kültürü testinde sonuç kısmında bir ibare vardır. İşte bakteri üredi ya da bakteri üremedi şeklinde. Şimdi çok sıklıkla idrar kültüründe üreyen bir bakteri var. Bu E. coli, yani Escherichia coli. Ve bu raporlarda E. coli üredi şeklinde rapor verilir bu raporlar. Ve eğer önemliyse, yani bakteri çok fazla üremişse antibiyogram yapılır. Bunun sonucunda da işte hekim gerekli görürse, birazdan ondan bahsedeceğiz, antibiyotik verip işte enfeksiyonu tedavi etmeye çalışır. Şimdi biz bugün E. coli üredi ne demek ondan bahsedelim. Şimdi burada bakın burada solda bu bakterinin mikroskoptaki görüntüsü var. Burada da idrar kültürü plağı, bu plağında bakterinin üremiş hali görünüyor. E. coli üredi demek arkadaşlar. O örnekte ki genelde bu nedir? İdrardır. Çok nadiren işte başka sıvılar da olur ama genelde idrar örneğinden verdiğiniz örnekte bu bakteri var ve çoğalmış demektir.
Evet, bu daha büyük görüntüsü. İşte E. coli dediğimiz bakteri, meşhur bakteri bu. Bu bakteri kültürde böyle ürer. Gram boyamada burada böyle görünür. Şimdi E. coli biraz daha ayrıntılı bakalım nedir? E. coli Escherichia coli'nin kısaltması demiştim. Burada yine başka bir mikroskop görüntüsü var. Bunun önemi ne arkadaşlar? E. coli idrar yolu enfeksiyonunun %90, %95 nedenidir arkadaşlar. Yani idrar yolunda bir enfeksiyon varsa bunun işte gördüğünüz gibi başlıca suçlusu bu bakteri. Yani tam bir baş belasıdır. Bu bir basildir. Yani basil demek eni boyundan kısa, yani böyle çubuk gibi demektir kabaca. Gram negatif boyanır. Yani turuncu pembe boyanır. Biyokimyasal işte tanısında da katalaz pozitif, oksidaz negatif özelliklidir bu bakteri. Şimdi idrarınızda E. coli ürediyse kültürde ne olur? İşte genellikle antibiyogram yapılır. Yani bu bakteri hangi antibiyotiklere duyarlı ya da dirençli o anlaşılır ki doktorunuz uygun antibiyotiği versin diye. Sonucuna göre de işte hekim gerekli görürse antibiyotik verebilir. Bakın burada bir örnek, işte idrar kültürü yapılmış hastaya. İdrar kültürü. Bakın burada bir sayı var. 70.000 CFU bölü mililitre, yani Colony Forming Unit demek bu. Çok da önemli değil. 70.000 CFU bölü mililitre E. coli üremiş, üredi diyor. Ne olması gerekiyor? Normalde idrar biliyorsunuz sterildir, temizdir. Bakteri olmaması lazım. Dolayısıyla bu hastaya E. coli ürediği için muhtemelen antibiyogram yapılacak ve bunun sonucuna göre tedavi olacak. Antibiyotik tedavisi olacak bu hasta. Şimdi E. coli tehlikeli mi? Yani E. coli ürediyse ne olur? Şimdi normalde bu bakteri arkadaşlar insanların bağırsağında yaşar. Yani bu insan vücudunda olan bir bakteri ama işte bazı yollarla fırsat bulduğu zaman idrar yolu enfeksiyonu yapar. Bunun dışında bunun bazı tipleri de mesela E. coli 0157 tipi özellikle bağırsak enfeksiyonu yapar arkadaşlar. Yani ne yapar? İshal, diyare, karın ağrısı, ateş ya da işte çok daha ciddi ise kanlı ishal, dehidratasyon yani susuz kalma demek ve hatta ilerlerse böbrek yetmezliğine bile yol açabilir. Onun için E. coli ürediyse bunun tedavi edilmesi gereklidir diyoruz. Yani tehlikelidir. Biraz tehlikelidir.
Bakın burada bayan hasta olmuş, istifra ediyor, kusuyor. Tabi istenen bir şey değil. Bakalım E. coli nasıl tedavi ediliyor. Şimdi normalde arkadaşlar bu bakterinin yaptığı bağırsak enfeksiyonu genelde basit ve kısa süreli oluyor. Kendi kendine geçiyor. Onun için evde bile geçebilir. Bol bol su, bol bol dinlenmek şart. Tabi bazı durumlarda işte bu bağırsak enfeksiyonu hekime gitmek lazım. Bunu birazdan söyleyeceğim. İdrar yolu enfeksiyonu varsa işte ne demiştik? Gerekliyse antibiyogram yapılıp hekim kararına göre antibiyotik verilir. Antibiyotik tedavisiyle idrar yolu enfeksiyonu giderilir. Peki bağırsak enfeksiyonu varsa ne zaman doktora gidilmesi gerekli? Şimdi 2 gün içinde düzelmeyen ishal varsa, yani 2 günden daha uzun sürüyorsa ishal, hiç geçmiyorsa, ishalle beraber ateş varsa, karın ağrısı eklenmişse, dışkıda mukus, pus ya da işte kan varsa, kusma mesela 12 saatten fazla sürüyorsa, idrar miktarında azalma varsa, aşırı susama ya da işte baş dönmesi gibi dehidratasyon yani susuz kalma belirtileri varsa ve bebek 3 aylıktan küçükse arkadaşlar direkt olarak doktora gidiyorsunuz. Hiç uğraşmıyorsunuz çünkü durum tehlikeli olabilir. Hekim tedavisi ve kontrolü şart. Evet arkadaşlar, E. coli böyle yaptığı hastalıklar ve önemi bu. Özetleyelim. İşte idrarda E. coli üredi demek genellikle idrar yolu enfeksiyonunu gösterir. Bu durumda ne yapılır? Antibiyogram yapılır. Sizi o mikroba hangi antibiyotikler etkili öğrenilir. Hekim bu antibiyotiklere bakar. Ona göre işte size antibiyotik tedavisi düzenler. İşte bağırsak enfeksiyonunda işte hangi durumlarda hekime gidilir? Onu da söyledik. E. coli böyle arkadaşlar. Şimdi diğer videolara bizim kanalımız biliyorsunuz zaten Doktorx.com, buradan diğer bizim sağlık videolarına ulaşabilirsiniz. En son özellikle çok sık soru geliyor. Gebelik testi, dış gebelik, HCG düzeyi, HCG testi. Onlarla ilgili video atmıştım. HCG testi nedir? Niye artar? Niye azalır? Niye hızlı yükselmez? Bununla ilgili video vardı. Bunları bizim sağlık kanalı Doktorx.com YouTube adresinden izleyebilirsiniz. Sorularınız varsa orada sorabilirsiniz arkadaşlar. Yine bizim sitemiz doktorx.com. Burada da güncel makaleler var. Takip edebilirsiniz. Yine sorularınız olursa burada bakın iletişim kısmı var. Buradan da sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Yine işlenmesini istediğiniz bir konu olursa buradan yine bana iletebilirsiniz. Onu da işleriz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.